Merhaba hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerimize huzur, hanemize, kesenimize bereket versin inşallah hanımlar. Evet hanımlar, bugün yine güzel bir modelle geldim, sizlerleyim. Ben önceden birkaç sıra örüp alt kısmını hazırladım ve biraz modelimden ördüm ve size anlatarak devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle vişne çürüğü ve toz pembe ipimin ikisinin birleşimiyle olacak güzel bir model. Evet hanımlar, şöyle anlatıyorum. Alt kısmını lastik veya böyle ters örebilirsiniz. Ve sonra modelimize geçiyoruz. Evet hanımlar, şöyle şurada iki tane imleğim var. Battım, imleğimi çektim. Üstüne aldım, arttırdım yani. Şöyle bir imlekte içinden çektim. 3 tane imleğim oluştu. Kenarından şöyle iki imleğin kenarından imleğimi çektim, arttırdım ve bir imlek daha içinden çıkarttım. Bu modelin çok çeşitleri var arkadaşlar. Evet, iki tane imlek arasından imleğimi çektim, arttırdım ve içinden imleğimi aldım. Devam ediyoruz. Sonuna geldik, başına ve tekrar arasından bakın iki imlek var. Arasından tam çektim. Evet. İki imleğin arasından çektim. Bakın. Üstüne aldım, yani arttırdım. Tekrar içinden bir imlek çektim ve düz olarak da ördüm. Şimdi bu arka kısmını tamamen başa kadar düz öreceğiz hanımlar.
Ön tarafında tekrar yine bir ufak bir anlatım olacak. Sonra tekrar başka bir diğer ipe geçeceğiz ve modelimizi diğer iple devam edeceğiz biraz. Evet. Şöyle dediğim gibi bu modelin yani değişik çeşitli türleri var. Çok amaçlı diyebilirim yani bu tür model. Şöyle devam ediyoruz. Bu modelin benzerlerinden ördüm birkaç tane ben. Model çıkarttım yani. Evet. Örmeye devam ediyoruz. Evet, kenara geldik. Şimdi bakın arka kısmını düz ördük. Bakın şöyle model. İkinci sırası modelimizin. 3 tane imleğimiz var bakın. Bu ilk baştakini şöyle düz örüyoruz. İkisini eksiltiyoruz. 2 imleğimiz kalıyor. Baştaki imleğimizi ördük. İkisini eksilttik. Ördük baştaki imleğimizi düz ördük. Yani bakın şöyle. Düz ördük ve eksilttik. Düz ördük. Eksilttik.
İlk başta ikili imlek üzerine kurduk. Modelimizi üçlü oldu, arttı. O artıyı eksiltmemiz gerekiyordu. Onun içi ikiye, yani imleklerimiz tekrar ikiye düştü. Düz ördük, eksilttik. Düz ördük, eksilttik. Düz ördük, eksilttik. Düz ördük, eksilttik, yani kestik. İki imleğe düşürdük bakın. Ördük, eksilttik, ördük, eksilttik, ördük. Evet. Tekrar yine başa geldik. Tekrar yine modelimizin arka kısmını ters öreceğiz. Bakın. Modelimizin arkasını ters öreceğiz. Çevirdikten sonra tekrar modelimizi döşemeye başlayacağız. Vişne çürüğü ipimizle hanımlar. Burası böyle başa kadar ters örgüyle devam edecek. Şöyle bakın. Biraz hızlandım ama düz örgü olduğu için bana göre düz, yani ters örüyoruz. Olduğu için bir daha model döşemesini anlatacağım size. Evet, başa geldik. Şimdi vişne çürüğü ipimi takıyorum hanımlar. Evet. Şöyle ilk imleğimizi iki renkli olacağı için örüyoruz. Ördük. Bakın şurada dediğim gibi iki imleğim kaldı. Onun arasından ipimizi arkaya atıyoruz. Arasından bir imlek çektik. Arttırdık. İçinden bir imlek daha çektik. Etti 3 tane. 2 imlek arttırdık.
İçinden bir ilmek daha çektik. 3 ilmek oldu. Aradan tekrar ilmek çektik. Şöyle bir tane arttırdık ve içinden çektik. Arttırdık. İçinden sıkıcı örmüşüm biraz. Bazen belli olmuyor işte. Evet. Doladım. Arttırdım yani. İçinden bir ilmek daha çektim. Bakın şöyle. Aradan battım, çektim. Arttırdım. Bakın şöyle. Şöyle bir ilmek daha çektik. Arttırdık. Çektik. Şöyle arttırdık. Evet. Şöyle az kaldı. Evet hanımlar, ben modelimi biraz ilerleteyim. Sonra sizlerle görüşmek üzere. Bu sıramı çıkayım. Az kaldı.
Evet hanımlar, görüşmek üzere. Evet hanımlar, benim modelim bitti. Hazırladım modelimi sizler için. Şöyle bakın, arka kısmı böyle oldu. Evet. Ön kısmı da böyle hanımlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım sizler de beğenip paylaşırsınız hanımlar. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin hanımlar. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Böyle şahane yeni modelleri, örnekleri görmek istiyorsanız kanalımı takip etmeye devam edin. Bakar mısınız? Şahane bir model. Evet hanımlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğeniler, yorumlar, kanalım tamamen ücretsizdir arkadaşlar hanımlar. Gayet güzel, esnek, şöyle kenarları düzgün olan bir model. Çok güzel, bundan yelek olur, kazak olur, hırka olur, şal olur, şapka olur, atkı olur. İstediğinizi örebilirsiniz hanımlar. Harika modelden yararlanmak istiyorsanız kanalımdan izleyip örebilirsiniz hanımlar. Evet hanımlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar, sevgili takipçilerim.